Buna göre bir, iki ve üç ile gösterilen taneciklerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Burada birin pozitif yüklü proton olduğunu söyleyebiliriz. iki yüksüz tanecik olan nötronu göstermekte. üç de eksi yüklü elektronu göstermekte. Buna göre aşağıdaki seçenekleri inceleyelim. A bir pozitif yüklü taneciktir ve atomun kütlesinin bir bölümünü oluşturur. Evet, atomun kütlesi e, protonla birlikte nötrondan oluşmaktadır. B bir atom kimliğini belirleyen protondur. Proton sayısı atomun kimliğini, hangi atom olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla bu ifade de doğru. iki negatif yüklü taneciktir ve hareketlidir. Hayır, iki nötrondur ve yükü yoktur. Aynı zamanda hareketsizdir. D üç atomun hacmini belirleyen taneciktir. Elektronlar atomun hacmini belirleyen taneciklerdir. Cevabımız C seçeneği. Buna göre öğrenci hazırladığı bu kartların hangisinde hatalı bilgi vermiştir? bir. Doğadaki tüm maddeler aynı tür atomlardan oluşur. Burada hatalı bir bilgi vermiş. Çünkü doğadaki tüm maddeler aynı tür atomlardan oluşmaz. Farklı cins atomlardan oluşur. iki. Proton ve nötronların kütlesi yaklaşık olarak birbirine eşittir. Evet, bunların kütleleri birbirine eşit. üç. Farklı maddelerin atomlarında aynı tür tanecikler bulunabilir. Örneğin bir klor atomu birden fazla bileşik içerisinde yer alabilir. dört. Elektronların çekirdek etrafında dolandığı ve bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere elektron bulutu denir. Bu bilgi de doğru verilmiş. Cevabımız A seçeneği. Verilen grafiklere göre bu atomlarla ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Burada bize çekirdekteki yüklü parçacık sayısını pembe ile göstermişler. Yani bu bize protonu gösterir. Mavi ise katmanlardakini, yani elektronu göstermekte. Ve bu K ve L atomlarının e, yüksüz olan nötronlu ile pozitif yüklü olan proton sayılarının eşit kabul edildiği söylenmiş. bir ile başlayalım. K atomundaki negatif yüklü parçacık sayısı pozitif yüklü parçacıklar ile yüksüz parçacıkların toplam sayısından fazladır denilmiş. Örneğin buradaki e, yüklü parçacık sayısını on olarak düşünelim. Bu durumda elektronlar altı tane olur, dört tane de proton olur. Bu durumda dört tane de nötronumuz vardır diyebiliriz. Çünkü yüksüz tanecik ve proton sayısı birbirine eşitti.
Baktığımızda e, proton ve nötronun toplamı sekiz oluyor. Elektron ise altı oluyor. Bu durumda e, K, K'deki negatif yüklü parçacık sayısı e, pozitif ve yüksüz parçacıkların sayısının toplamından fazla olamaz. sekiz altıdan büyüktür. L atomundaki toplam yüklü parçacıkların sayısı yüksüz parçacıkların sayısının iki katıdır. Burada baktığımız kadarıyla ikisi de birbirine eşit. Örneğin ikisine de beş diyebiliriz. Bu durumda burada beş tane de nötron vardır. Ee, yüklü taneciklerin toplamı on yapmakta. Yüksüz tanecik de beş. Dolayısıyla iki katıdır diyebiliriz. Kesinlikle doğrudur. üç. Her iki atomda da yüksüz parçacıkların sayısı negatif yüklü parçacıkların sayısından azdır. Burada örneğin L atomu için bunun eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğru değildir. Cevabımız B seçeneği, yalnız iki. Verilen modellemelere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? K modeli Dalton'a ait olup içi dolu parçalanamayan berk küreleri temsil etmektedir. Evet, K Dalton'a ait berk küreleri temsil ettiği görülmekte, doğru modellenmiş. B, L atomunun küçük parçalardan oluştuğunu ve parçalanabileceği fikrini desteklemektedir. L burada Thomson'ın görüşü ve Thomson bu görüşü destekler. C, M modelini Rutherford oluşturarak atomu güneş sistemine benzetmiştir. Evet, çekirdeğini güneşe ve etrafında dolanan elektronları da gezegenlere benzetmiş, yani güneş sistemine benzetmiş. Doğru. D, N, Bohr'un çalışmaları sonucunda oluşmuş, günümüzde geçerli olan bir modeldir. Bu model günümüzde geçerli değil, modern atom teorisi geçerli. Dolayısıyla yanlış. Cevabımız D seçeneği. Verilenlere göre birinci modelin ikinci modeli desteklemeyen görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Birinci modelde atomdaki pozitif ve negatif yüklerin atomun içinde dağınık şekilde konumlandığı belirtilmiş ve bu model üzümlü keke benzetilmiş. İkinci modelde ise günümüzde kabul görmekte olan modern atom teorisi olduğunu görüyoruz. Bu modelde proton ve nötronların yer aldığı çekirdek etrafında bulunan katmanların bulutsu bir görünümde olduğu, buna elektron bulutu denildiği ve elektronların belirli bir katmanın olmadığı belirtilmiştir. Bu durumda baktığımız zaman iki model arasındaki fark çekirdek farkı. İkinci modelde bir çekirdeğe sahip olduğu söylenirken birinci modelde böyle bir yorumdan bahsedilmemiş. Dolayısıyla cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.
Oluşturulan modeller sahip oldukları atom çeşidine göre aşağıdakilerin hangisine doğru sınıflandırılmıştır? Burada tek cins atomdan oluşan modeller ve farklı cins atomlardan oluşan modeller verilmiş. Bire baktığımız zaman hem mavi hem de kırmızı atomlar görüyoruz. Dolayısıyla bu farklı cins atomlardan oluşmuştur diyebiliriz. İkiye baktığımızda mavi ve yeşilleri görüyoruz. Yine iki farklı atom olduğu için farklı cins atomlardan oluşur deriz. Üçe geldiğimizde ikisi de yeşil, e, tek cins atom var. Dolayısıyla buraya tek yazmamız yeterli. Dörde geldiğimizde yine bir mavi bir kırmızı görüyoruz. Dolayısıyla farklı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşmuştur deriz. beş ise iki tane mavi yani aynı cins atomdan oluşmuş. Dolayısıyla tek cins diyeceğiz. Bu durumda üç ve beş tek cins atomdan oluşmuş olacak. bir, iki ve dört farklı cins atomlardan oluşmuş olacak. Cevabımız C seçeneği olacak. Verilen gazete haberine göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? İlk molekül bulundu diye bir haber. Uçan gözlem istasyonu niteliği taşıyan Sofia, yaklaşık üç bin ışık yılı uzaklıkta bulunan bir bulutsu içinde helyum hidrit molekülünü tespit etti. Evrendeki en basit molekül olan helyum hidrit, hidrojen ve helyum atomlarının bir araya gelmesiyle oluşmaktadır. bin dokuz yüz yirmili yıllarda laboratuvar ortamında bu moleküle benzer moleküller oluşturulmuş ancak uzay ortamında izlerine henüz rastlanamamıştı. A. Moleküller yapay olarak elde edilebilir. Evet, burada laboratuvar ortamında bu moleküle benzer bir e, molekül oluşturulmuş. Evrende keşfedilen ilk atom hidrojendir denilmiş. Ancak burada e, helyum hidrit molekülünü tespit ediyoruz. Dolayısıyla bu yorum yapılamaz. C. Molekül oluşması için en az iki atom gerekir. E, bu, bu söylemde bulunabiliriz. Çünkü helyum hidriti oluşturan bir helyum bir de hidrojen atomu. Dolayısıyla en az iki atom gereklidir diyebiliriz. D. Moleküller farklı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşabilir. Evet, helyum hidrit, hidrojen ve helyumun bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Dolayısıyla farklı cins atomlardır. Bu durumda cevabımız B seçeneği. Öğretmenin yaptığı işlemle ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Bir öğretmen beyaz kağıdı önce ikiye sonra kalan parçaları da tekrar ikiye böle böle bölebileceği en son noktaya kadar gitmiş. Bir, kağıdın yapı taşlarına bu yöntem ile ulaşması mümkün değildir. Evet, burada fiziksel olarak sadece kağıdı bölüyor, parçalıyor. Dolayısıyla bu yöntemle kağıdı oluşturan atoma ulaşması mümkün değildir.
En küçük kağıt parçası ile başlangıçtaki kağıdın atomları birbirinden farklıdır. Burada kağıdın yapısında herhangi bir değişiklik olmuyor. Ee, sadece küçük parçalara bölünüyor. Fiziksel değişim geçiriyor. Dolayısıyla farklı değildir. üç. Kağıt bölündükçe her bir atomun sahip olduğu taneciklerin sayısı da azalır. Ee, burada kağıtlar bölündükçe atomun yapısı değişmiyor. Dolayısıyla içerisindeki tanecik sayısı da değişmeyecektir. Hatalı bir yorum. Bu durumda cevabımız A seçeneği yalnız bir. Verilen modellere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Yandaki görselde K, L, M maddelerine ait molekül modelleri verilmiş. K'ye baktığımızda K'nin molekül yapılı bir element olduğunu görebiliyoruz. Aynı cins atomlardan oluşmuş. L'ye baktığımızda molekül yapılı bir bileşik, çünkü mavi ve kırmızı olmak üzere farklı cins atomlardan oluşmakta. M ise e, burada yine bileşik olarak karşımıza çıkıyor. A, L maddesinin molekül sayısı K maddesinin molekül sayısından azdır. Baktığımızda burada bir, iki, üç ve dört tane molekülü var. dört molekülden oluşmuş. K ise bir, iki, üç, dört ve beş tane molekülden oluşmuş. K'den daha az molekül sayısına sahip. Doğru. B. Moleküller aynı veya farklı atomların bir araya gelmesiyle oluşur. Bunun için K ve L'ye bakmamız yeterli. K'de aynı cins atomlar varken L'de farklı cins atomlar var. Ee, ancak ikisi de moleküler yapılı. Dolayısıyla bu ifade doğru. C. K maddesindeki atom çeşidi sayısı L maddesininkine eşittir. Burada K maddesindeki atom çeşidine baktığımızda sadece mavi atomları görüyoruz. Yani bir çeşit diyebiliriz. E, L'ye baktığımızda ise hem mavi hem de kırmızılar var. Burada iki çeşit atom görüyoruz. Dolayısıyla bunların atom çeşidi sayısı birbirine eşit olamaz. D seçeneğine bakalım. L maddesi farklı iki tür atomdan oluşur. Evet, bir kırmızı bir mavi atom demiştik. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş oluyor. Cevabımız C seçeneği oluyor. Verilen molekül modellemelerine göre etil alkol molekülünün tanecik modeli aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Burada karbondioksit ve su moleküllerinin isimleri ve tanecik modellemeleri verilmiş. Karbondioksite baktığımızda bir karbon olduğu için kırmızıya karbon diyeceğiz. Mavilere ise oksijen diyeceğiz. E, yan tarafa baktığımızda su var. E, mavi ile gösterilen oksijen, yeşille gösterilenler ise hidrojeni temsil etmekte. Etil alkolün e, bu formülüne baktığımızda iki tane karbon görüyoruz. Dolayısıyla seçeceğimiz bileşiğin içerisinde, model, modelinin içerisinde iki tane e, kırmızı yuvarlaktan görmemiz lazım.
Bu durumda B, C ve D seçenekleri eleniyor. E, hidrojenden de altı tane olacak. Yani yeşil küçük o yuvarlaklardan altı tane olacak. A seçeneğine baktığımızda iki, üç, dört, beş ve altı tane görüyoruz. Hidrojen de burada hatasız bir şekilde yerleştirilmiş. E, bir tane oksijen var. Yani bir tane mavi yuvarlak olacak. Ondan da bir tane var. Dolayısıyla bütün verilenler doğru yerleştirilmiş. E, etil alkolün e, molekül tanecik modeli A seçeneğinde doğru verilmiş. Verilen metne göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bilim insanları eski çağlardan günümüze kadar maddelerin nelerden oluştuğunu ve en küçük yapı taşlarının ne olduğunu merak etmişler. Bu konuda çeşitli bilimsel deneyler yaparak atom hakkında bazı bilgiler elde etmişler. Ancak bu veriler zaman yapılan yeni bilimsel çalışmalarla desteklenmediğinde bilgileri geliştirmiş ya da yerine yeni atom modelleri tasarlamış. Günümüzde atom ile ilgili bilimsel çalışmalar da hala devam etmektedir denilmiş. Bir atomla ilgili yapılan çalışmalar oldukça eskiye dayanır. Evet, bilim insanlarının eski çağlardan beri bu durumu merak edip araştırmasıyla ortaya attığı bazı bilgiler var. Dolayısıyla bu yorumu yapabiliriz. iki. Elektrondan daha küçük parçacıklar olabilir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi sunulmamış. Dolayısıyla bu çıkarımı yapamayacağız. üç. Atomun proton, elektron ve nötron dışında da parçacıkları olabilir. Bu konu hakkında da bir şey değinilmemiş. Sadece e, günümüzdeki bilimsel çalışmalar hala devam ediliyor demiş. Bu çıkarımı da yapamayacağız. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olacak. Öğretmenin sorduğu soruların tamamına verilen cevaplar doğru olduğuna göre aşağıdaki model numaralarından hangisi öğrencilerin verdiği cevaplardan biri değildir? Soru bir. Tek cins atomdan oluşan molekül modeli hangisidir? Bunun bir numara olduğunu görebiliyoruz. Moleküler yapılı ve tek cins atomdan oluşan bir element. Soru iki. Her bir molekülünde iki atom bulunan model hangisidir? Bu da dört numaralı model olarak karşımıza çıkıyor. Her bir molekülünde iki tane atom var. Soru üç. Toplam yirmi atom bulunan e, molekül modeli hangisidir? Bunu da saydığımızda üç numara olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda cevabımız B seçeneği. Grafiğe bakılarak yapılan yorumlar için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Grafikte bir atomun proton, nötron ve elektron kütleleri verilmiş ve bununla ilgili iki yorum yapılmış. Birincisi, elektronların kütlesi proton ve nötronun kütlesine göre çok küçük olduğu için atom kütlesini sadece protonlar belirler. Bu yorum hatalı, sadece protonlar belirlemez, e, nötronlar da buna dahildir. İkinci yorum, elektronlar atomun katmanlarında bulunur ve atomun hacmini belirler. Doğru bir yorum. A. Sadece birinci yorum doğrudur. Yanlış. Birinci yorum hatalı.
B. Her iki yorum da doğrudur. Hayır, birinci yorum hatalı. D. İkinci yorum yanlıştır. Elektron hacmi atomun toplam hacminin küçük bir kısmını oluşturur. Hayır, yanlış. E, ikinci yorum doğru. C. Sadece ikinci yorum doğrudur ancak grafikteki verilenlerden bu sonuca ulaşılamaz. Evet, grafik kütle ile alakalı. Dolayısıyla hacmiyle dair bir şey diyemiyoruz grafiğe bakarak. Ama ikinci yorumumuz doğru. Cevabımız C seçeneği. Buna göre öğrenciler aşağıdakilerin hangisi gibi sıralanırsa atomun tarihsel gelişimindeki fikirlerin kronolojik sıralaması doğru olur. Bu yorumlara baktığımızda önce beşinci öğrencinin geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü burada hala doğadaki tüm maddelerin aynı tür atomlardan oluştuğu düşünülmekte. Ardından bu fikir gelişiyor. Farklı maddelerin atomları birbirinden farklıdır deniliyor. Yani ikinci öğrenciyi seçiyoruz. Sonrasında atomlar daha küçük parça, parçalardan oluştukları için bölünebilir fikri ortaya atılıyor. Ve bunu takip eden atomun kütlesini oluşturan ve protonların bulunduğu kısım çekirdek olarak adlandırılıyor. Yani çekirdeği de burada keşfetmiş oluyoruz. Birinci öğrencinin ardından elektronların çekirdek etrafında çekirdeğe belli uzaklıktaki katmanlarda bulunduğu fikri ortaya atılıyor. Ve son olarak elektronların atom çekirdeğinin etrafında bulunma olasılığının yüksek olduğu elektron bulutunda bulunduğu söyleniyor. Bu da en son gelişme. Dolayısıyla en son sırada yer almalı. Cevabımız B seçeneği. Verilen metne göre yorumlarından hangileri yapılabilir? L H C yani Büyük Hadron Çarpıştırıcısı deneyi yüksek enerjili protonların çarpışmaları sonucu daha küçük parçacıklara bölünmesini sağlayan, atom altı parçacıkların keşfine büyük katkı sağlayan bir deneydir. Günümüzde proton, nötron ve elektron dışında keşfedilen birçok parçacık olmasına rağmen bu deneyde hala keşfedilmeyi bekleyen teorik parçacıklar bulunmaktadır. Bir, bilimsel bilgiler zaman içinde değişebilir. Evet, örneğin protonun parçalanabildiği gibi ya da atoma ait daha başka alt parçacıklar olduğunu bilebilmemiz gibi. Bu durumda bilimsel bilginin zaman içinde değişip gelişebileceğini söyleyebiliriz. İki, atom hakkındaki tüm bilgiler henüz keşfedilmemiştir. Evet, örneğin bu deneyde hala bekleyen, keşfedilmeyi bekleyen teorik parçacıklar bulunmaktaymış. Üç, atomda proton, elektron ve nötron dışında da parçacıklar vardır. Evet, burada keşfedilmeyi bekleyen parçacıklar var. Protonun parçalanması sonucunda ortaya çıkan parçacıklar var. Dolayısıyla bu üç temel parçacık dışında da başka parçacıklar var diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği.